Hadi dön. Dön, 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 dön. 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 Bırak, bırak. Dön sen. Dön. Dön, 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 dön. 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 Kaldır. Dön. Şöyle dön.
Yarım kol 55 lira diyor. Alayım mı?
Rahatlatıyor beni. Ne böbrek ağrısı kalıyor ne bel ağrısı kalıyor. Yün kuşakta. Onu takmadığım zaman böyle şey kütük gibi oluyor o zaman.
Zaten başlı başına yün Cenab-ı Allah'ın bir hikmeti ilahisi. Mesela atalarımız yaz kış devamlı yün giymişler. Yün kuşak kullanmışlar. Bunlar o zaman mesela bel ağrısı, diz ağrısı bilmem ne hemen hemen yok gibiymiş. Çünkü yün koruyucu bir madde, koruyucu bir etken. Şimdi mesela yeni gençler o Z kuşağı dedikleri yavrularımız işte delikanlılık taslıyorlar. Giymiyorlar hani yünü. Ondan sonra da kireçlemeydi, işte romatizmaydı, astımdı, bronşitti, zatürreydi. Zaman ilerledikçe insan böyle vücut zayıflaştıkça kendini göstermeye başlıyor. Ondan sonra yine faydası oluyor ama önemli olan ilk başta bunun tedbirini almak. Kuşaktı, efendim fanilaydı, korseydi. Vaktinde giyip tedbirini almak. Bu kuşak grubuna gelince kuşaklar çok önemli. Mesela bazıları geliyor, bel ağrıyor, dizi ağrıyor. Ondan sonra çare aramaya başlıyor. Ondan sonra da doktora gidiyor. Doktora gidince doktor tabii doğal olarak ne diyecek? Ameliyat edeyim diyecek. Yani böyle durumlara düçar olmamak için, böyle durumlara karşılaşmamak için önceden tedbirini almak lazım. Tedbir almak da neyle oluyor? Korumayla, koruma da yünle oluyor. Bir dışarıya çıkıyorsun, havanın soğuk bir zamanında hiç farkına varamıyorsun. Usul usul soğuk işliyor. Ondan sonra ya dizin ağrımaya başlıyor ya belin ağrımaya başlıyor. Ama yün giydiğin zaman yün bir yerde seni koruyor. Her bakımdan şey yapıyor. Mesela terlediğin zaman diğer ürünler, diğer elyaflar teri alıyor, ıslanıyor, kuruyamıyor. O da daha başka sıkıntılar meydana getiriyor. Yünde böyle bir özellik var. Terlediğin zaman teri alıyor, bir şekilde teri izale ediyor. Ondan sonra sanki hiç terlememişsin gibi vücudun kuru kalıyor. Kuru kalınca da haliyle soğuğun sana bir etkisi olmuyor. Onlar büyük adamlar.
Bir pakette kese ben alayım.
Hangisinden? Hangisinden istiyorsun?
Devamlı alıyorum ya. Şimdi görsem sana bunları gidemeyeceğim şimdi.